İlk geldin Elif, hoş geldin Elif. Elif hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Aleykümselam Arda kardeşim. Selam kral demişsin. İyiyim, teşekkür ederim Arda kardeşim. Hoş. Sen nasılsın? İyisindir inşallah. Evet, ilk gelen sensin. İlk like sende. Elif. Teşekkür ederim. Evet, bildirim geldi hemen geldim diyorsun Arda kardeşim. Merhaba Maviş kardeşim, hoş geldin. Evet, bildirim geldi koştum. Elif. Evet, ikinci beğeni Arda kardeşimizden. Aleykümselam Za Zayal kardeşim. Selamlar, saygılar, hürmetler. Tamam Arda kardeşim. Teşekkür ederim Maviş kardeşim like attığın için.